Evet arkadaşlar, şimdi parçamıza devam ediyoruz. Mihene ma, mihen vatan anlamında, vatanımız. Burada tabii ki ne var? Bir tamlama var. Bunun işareti yok ama mana açısından onu biz veriyoruz. Kişvere ma, ülkemiz İran est. İran'dır. Bu bir isim cümlesi olduğu için ülkemiz İran'dır. İran mihene maast. İran vatanımızdır. Mihene ma est. Dikkat edin, şuradaki şurada kelime nunla bittiği için esteki elif düşmemiş ama bu kelime ma kelimesi elifle bittiği için bir elif daha koymaya gerek görmedikleri için düşmüş. Ma biz mihene İslamiye hodra. Buraya kadar bir duralım. Biz kendi İslami ülkemizi dost darim, darim diyor. Buradaki im bize işaret ediyor. Dost daşten fiili neydi? Sevmekti. Geniş zaman olduğu için daşten dar şekline dönüşüyor. O zaman dost darem ben. Dost dari sen, dost daret o, dost darim biz. Biz severiz. Neyi severiz? İslami olan kendi vatanımızı severiz. Kişvere ma, yine bir tamlama. Bozorg est. Evet. Ne diyor? Ülkemiz büyüktür diyor. Buraya kadar. Ve devam ediyor. Ve devam ediyor ve ile. Derya, Kuhistan ha, burada çoğulluk yapmış. Kuhistan dağlık yer anlamında. Dağlar, dağlık yerler. Kuh dağ demek, istan yer yapar, dağlık yer. Derya, deniz yani. Kuhistan ha, dağlık yerler, dağlar. Deşt ha, deşt ova demek. Burada yine ha çoğulluk yapıyor. Ve burada bir tamlama var. Çünkü bu elifle bittiği için tamlamayı y ile göstermiş.
Deşthaye feravan, feravan bolca, çok demek. Daret, daşten fiilinin, daşten e, neydi? Tek başına daşten sahip olmak demekti. Dar, onun geniş zamanı daret sahiptir. Neye sahip? Bolca sahip. Neye sahip? E, deşthaye feravan, bolca e, çöl, ovalar, kuhistanha dağlık yerler ve denize sahipmiş. Neresi? Bizim ülkemiz. O zaman biz şunu tamamen bir cümleye dönüştürmek istediğimizde diyoruz ki ülkemiz büyüktür, denizi, dağlık bölgeleri ve bolca ovaları daret vardır ülkemizin. Ma biz merdome kişvere hodra, merdom halk anlamında, hod kendi, o zaman kendi ülkemizin insanlarını, kendi ülkemizin insanlarını dustdarim, bakın dustdarim seviyoruz. Biz kendi ülkemizin insanlarını seviyoruz. Merdome halk anlamında, kişvere ma. Ne diyor? Ülkemizin insanları her ca başend. Buden fiilinin geniş zamanı baş idi, olmak anlamında. Şimdi başend diyor. Buradaki nun ve de onlara işaret ediyor. Başem ben, başi sen, başet o, başim biz, başit siz, başent onlar. Diyor ki ülkemizin insanları her nerede olsalar. Şimdi ca yer, her yerde olsalar, biz bunu her nerede olsalar diye çeviririz. Ülkemizin insanları her nerede olsalar, buden olmak diye baş onun geniş zamanı, her nerede olsalar İrani hesten İranlıdırlar. Yani bir İranlı Türkiye'de de yaşıyor olsa neticede o her nerede olursa olsun bizim ülkemizin halkından olduğu için o İranlıdır.
Ma biz, İranu İranira, biz İran'ı ve İranlıları. Buradaki ra hem İran'a gidiyor hem İrani'ye gidiyor. Yani ma İrani ra ve İrani, pardon, ma İran ra ve İran İrani ra, yani İran'ı ve İranlıları dost darim, yani sevi severiz. Buradaki yine Y ve M birinci çoğul, yani bize işaret ediyor. Kolay gelsin arkadaşlar.